Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Az ders çalıştığım, bolca gezdim ve alışveriş yaptığım bir günümü sizlere vlogladım. Umarım hoşunuza gider. İyi seyirler.
Selam arkadaşlar. Ee, şimdi annemlerle dışarı çıkacağız. O yüzden birazcık hazırlanacağım. Paragrafa biraz ara verdim. Gelince devam edelim. Dışarı çıkmak için hazırlanırken bu, bugün ilk defa deneyeceğim. Flormar'ın şu şekilde Water Lips'lerini deneyeceğiz. Ee, bu bendeki kaç numarası? sıfır üç Girl renk numarası. Yani merak edenler ve beğenenler için söyledim. Ee, fırçamı aldım, hazırladım çünkü çok çabuk donacağını biliyorum. Biraz da nemli fırçam şu an. O zaman bakalım. Çok güzel kokuyor bu arada. Şu an kombinim full beyaz. Umarım hiçbir şekilde damlatmam. Şöyle. Aa, çok oldu hatta. Neyse, fazla yanmış görüntü seviyorum zaten. Ay. <laughs> Çok iyi bu arada renk bence. Gerçekten güneşten yanmışım gibi gözüküyor. Şurada bir tık dondu galiba. Onu yaydım. Burada fırçayı nemlendirmek çok akıllıcaymış. Tamam. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi diğer yanıma doğru uygulayalım. Buna da bir tık geçmek istedim. Bir tık daha bu tarafa doğru sürdüm bu defa. Öyle. Ben de şöyle geçeceğim burnuma. Burnuma çok az oldu ama onu bir daha yapacağım. Şöyle bence. Oldu ya. Güzel gayet. İşte merak edenler için birkaç rengi daha vardı galiba. üç tane mi dört tane mi rengi vardı. Şöyle burnuma geçmek için biraz daha aldım fırça. Bence oldu. Ve dudağıma da birazcık süreceğim. Şu an biraz daha oturdu galiba yüzüme. Bu arada ben günlük hayatımda çok fazla makyaj yapan bir insan değilim. Sadece bu şekilde bir allık, tint, gloss, ruj falan sürüyorum. Bazen de kapatıcı. Ama zaten hava çok sıcak, o yüzden sadece bu kadar ve biraz highlighter geçeceğim burnuma. Şöyle. Tamam galiba. Oldu bence. Güzel. Ben yanaklarıma highlighter sürmeyi sevmiyorum. Şu şekilde. Dudağıma bir şeyler daha süreceğim. Bu şekilde e, Nivea'nın Blackberry Shine nemlendiricisi. Fazla oldu biraz. Fazla renkli oldu. E, bu arada benim yakında abimin nişanı var. O yüzden e, birkaç tane makyaj malzemesi almayı düşünüyorum bugün.
Ee, evet arkadaşlar, şu an eve geldim. En son galiba Watsons'ta sizler için çekim yaptım. Ya da biraz çarşının ortalarında da çekim yapmış olabilirim. Ee, şu an eve geldim. Watsons alışverişimi sizlere göstermek istiyorum. Abimin nişan için elbise, sandalye tarzı şeyler aldım. Ama onları göstermeyi pek düşünmüyorum çünkü kamerada elbise tarzı şeyleri pek gösteremiyorum. Bu arada sabah Flormar'ın tintini denemiştik ya arkadaşlar, hala yanağımda ve yüzümü yıkamama rağmen hala yanağımda görüyorsunuz ki dudağımdaki tabii. Bu şekilde ben çok güzel alışveriş yaptığımı düşünüyorum. O zaman başlayalım. Ee, bu şekilde Nascita'nın bir tane fırçası. Ee, galiba bu şey fırçası. Ben kapatıcı için aldım ama bilmiyorum. Yani galiba onun için kullanılıyor. Çıkaramadım. Ee, ve şunu da söyleyeyim. Bugün biraz az ders çalıştım. Yorumlarda merak edenler oluyor genelde. Çıkardım. Ee, bugün biraz az ders çalıştım. Hatta sadece paragraf çözdüm. Birazdan yine matematik ve fen çözmem gerekecek. Bu şekilde çok güzel bir fırça. Yumuşacık ucu da. Beğendim onu. Tabii daha sürüşünü falan bilmiyorum. Ee, bu kasa arkası bir üründü. Hem de ihtiyacım vardı. Görmüşken alayım dedim. Genelde olmuyor sanırım Watsons'larda. Ne olduğunu söyleseydim ama. Ee, bu şekilde bir kaş şeklendirici. Benim kaşlarım gördüğünüz üzere birazcık dağınık. Yani şu an ıslak da. Ee, şu şekilde. Bunu kullananlar var etrafında. Umarım ben de memnun kalırım. İçinde bir adet de şu şekilde e, fırçası var. Rimel fırçası zaten. E, sonrasında Note'un şu şekilde bir concealer'ını aldım. E, bende bir concealer vardı ama arkadaşlar çok beğenmiyordum. Arkası, yani markasının ismini vermeyeceğim ama beğenmiyordum. Çoğunuzun da kullandığı bir şeydir bence. Bu arada bendeki iki yüz iki numarası. Çok şirin. Bu şekilde. Bendeki kapatıcıdan buna geçince cidden şöyle biraz e, böyle demir bir ucu var. Golden Rose'un şu şekilde bir kapatıcı maskarası var. Kapatıcısı diyorum. Bunu da oradaki abla tavsiye etti. Ona sordum yani. Umarım çok çok güzeldir. Ee, güzel gözüküyor dışı. Şöyle bakalım. Fırçasını bu arada orada çok beğendim. Yani benim kiprik yapıma uygun bir fırçası vardı. Bu şekilde. Deneyelim mi? Şu an ışık çok güzel değil ama. Yani bu video arkadaşlar şöyle söyleyeyim, çok ders çalışma videosu gibi değil yani. Bir günlük vlog adına paylaşacağım bunu galiba. Sürdüm. Biraz alta falan bulaştırdım ama bence gerçekten güzel. Fiyat, performans ürünü falan diyebilirim ama tabii akmasını falan daha bilemiyorum. Bunlar kısa vadede yorumlarım. Ee, devam ediyoruz. Bu arada bir tanesi var, bir tanesi yok. Bu kötü gözüküyor. O yüzden silip geliyorum hepsini. Ee, rimelimi sileyim derken neredeyse tüm makyajım gitti maalesef ki. Ee, aldığıma geçiyorum. Markası Deborah Milano diye bir şey. Çok duyduğum bir marka değil. Sonra bunu zaten oradaki abla önerdi ama ben işte orada denerken bayağı hoşuma gitmişti. Abla önce de aldım. Kalıcılığını falan da emin oldum yani. Emin de olmadım. Abla <laughs> yani öyle söyledi. İnşallah öyledir. Burada biraz yapışkan kaldı. Neyse. Açıyorum. İçinde bu arada hmm, şu şekilde bir fırçası da var. Fırçasını inceleyelim. Burada şöyle bir şey var. Çıkardım. Böyle fıtı fıtı sürmek için çok güzel fırçası. Çok beğendim. Bakalım. Böyle. Rengi simli falan değil yani. Aldı bayağı ürünü. Arkadaşlar biz en son ders çalışıyorduk bu kanalda ama biraz, ay pardon şu tarafı.
Evet, çok doğal bir renk. Şu an zaten yanaklarımda var ama şöyle biliriz. Wow. Baya baya kırmızı bu arada. Güzel. Bunu böyle az az sürüp ben beğendim. E, fiyatı da uygun bu arada arkadaşlar, merak eden için Watsons'tan aldım. Öyle çok bulun, bilindik bir şey mi bilmiyorum ama. Heh, bu şekilde Golden Rose'un bir adet highlighter'ı. Yine abladan highlighter istediğimde bana abla önerdi bunu da yine. Ben de baktım, denedim, beğendim. Ee, bu şekilde ucu. Şöyle deniyorum. Yani böyle. Bakın. Yine burnuma şöyle bir şey yapacağım. Aa, güzel. Oradakinin rengi daha mı farklıydı sanki? Orada denediğimde daha farklıydı ama bu çok hoşuma gitti. İyi ki almışım. Çok bakalım içinde ne kadar ürün var. Zaten bu çok uzun gider bence bana. Krem bir ürün. Toz highlighterlardansa böyle highlighterlar daha çok hoşuma gidiyor benim. Burnumda çok güzel gözüküyor bence ama kalıcılığını tabii ki yine bilemiyorum. Son iki ürünümüz. Aslında aynı şeyler ama bu şekilde pastelin iki tane likit allığı. Ben bunları bayağı uzun zamandır bakıyorum. Ama maalesef ki genel olarak ten rengi renkleri kalıyordu hep stokta ama bu defa buldum. Bu elli iki rengini özellikle arıyordum. Ee, orada da elli yedi rengi hoşuma gitti. O yüzden onu da aldım. Gelin bakalım. Peki ben bunu nasıl açacağım? Şöyle çevirsem direkt. Açılmıyor. Neyse ben bunu açıp geleyim. Bu şekilde incecik bir aplikatörü var. Ama şu an zaten hem farmasinin tinti hem de şu az önce gösterdiğim allığı sürmüştüm. O da var. O yüzden bunu elime deneyelim. Şu şekilde. Çok güzel rengi bu arada. Ben bu rengini almayı daha çok istiyordum çünkü tam güneşten yanmış gibi bir kırmızılık veriyor. Böyle dağıtalım eline. Dağıtıyorum. Ve bence gerçekten çok güzelmiş. Yanında da bence rengi böyle duruyor. Yani çok güzel, bayağı beğendim. O zaman diğer rengini deneyelim beraber. Bu şekilde elli iki benim favorim zaten dış olarak ve genelde deneyimleyen insanları izlediğimde de genelde bu rengi beğeniliyor. Kırmızı, yani benim istediğim ton buydu. Bu elli iki de bana daha böyle nude ton gibi ama çok da değil ama hani çok da aşırı aşırı bir kırmızılığı yok az önceki gibi. Açıp geliyorum ve açtım. Bu da bu şekilde. Bu numarası da elli yedi bu arada, söyledim galiba ama az önce. E, ama bildiğim kadarıyla bunların kalıcılıkları çok çok güzel değil. Kırmızı çok, şu kırmızı olan çok güzel. Bu elimde bir şey var. Highlighter var biraz. Şöyle bunu biraz daha azaldım. Böyle hemen dağıtıyorum. Sünger de almışım yanıma, böyle alacağım. Evet, bunun rengi de bu şekilde. Arasındaki farkı anlayabiliyor musunuz bilmiyorum ama kamerada çok belli olmuyor galiba. Ee, evet arkadaşlar, tüm alışverişim bitti. Hepsini tek tek kısaca tekrar göstermek istiyorum. Bu highlighter çok hoşuma gitti şu an ilk izlenim olarak burnumda hala. Bu şekilde sıvı, sıvı diyorum. Toz bir allık. Kaş sabitleyicisi, maskara, concealer, bayıldığım fırça ve bir tane kil maskesi. Evet arkadaşlar, kafamızı dağıttık, çarşıda gezdik ama artık derse geri dönme vakti. O zaman derse geçelim.
I'm super shy, super shy, but wait a minute while I make you mine, make you mine. 떨리는 지금도 you're on my mind all the time. I wanna tell you, but I'm super shy, super shy. I'm super shy, super shy, but wait a minute while I make you mine, make you mine. 떨리는 지금도 you're on my mind all the time. I wanna tell you, but I'm super shy, super shy. And I wanna go out with you, where you wanna go? Find a spot, just sit and talk, looking pretty. Follow me, 우리 둘이 나란히 보이지? 내 눈이 갑자기 빛나지? When you say I'm a dream. You don't even know my name, do you? You don't even know my name, do you? 누구보다.